Hayırlı akşamlar herkese. Ee, arkadaşlar e, şunu göstermek istiyorum. Bazen yumuşatıcı koyuyoruz ama kıyafetlerimiz yumuşatıcı kokmuyor. Ee, bunun bir nedeni var. Ee, en önemli e, sebeplerden bir tanesi de bu. Biz yumuşatıcı, şimdi şöyle göstereyim. Şurada maksimum çizgisi var. Şu maksimum çizgisini açtığında e, direkt yumuşatıcı makineye gidiyor. Durulama esnasında yumuşatıcı almıyor. Bu yüzden de kıyafetlerimiz yumuşatıcı koymuyor. E şimdi hep birlikte bir bakalım. Şöyle ben mesela şurayı su doldurayım. Ve maksimum çizgisini geçsin. Şöyle arkadaşlar. Şu an görebiliyor musunuz? Bakın. Hemen koyduğum su direkt makineye gitti arkadaşlar. Siz bu maksimum her zaman e, yumuşatıcınız maksimumun